Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok lezzetli bir tarif ile geldim size. Kahvaltılarınıza, çay saatlerinize çok yakışacak bir tarif. Sıcakken böyle börek tadında, soğuduktan sonra ise poğaça tadında, dışı çıtır, içi yumuşacık. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. İlk olarak hamurunu hazırlayacağız. Yoğurma kabımıza 1 yemek kaşığı toz maya ve 2 yemek kaşığı toz şekeri alıp şöyle bir karıştıralım. Hemen ardından 2 su bardağı ılık sütümüzü döküp tekrar bir karıştırıyoruz. Ve kapağını kapatıp mayamızın aktif hale gelmesi için bir 10 dakika bekleyeceğiz. Evet, sürenin sonunda mayamız aktif hale geldi. Şimdi üzerine 1 yemek kaşığı tuzu döküp tekrar bir karıştıralım. Son olarak unu döküyorum. Yalnız birden değil, yoğurdukça üzerine dökmeye devam edeceğim. Toplamda 5 su bardağı artı 1 yemek kaşığı un kullandım. Ama tabii ki unumuzun kıvamına göre az da olsa değişiklik gösterebilir. Bu nedenle 5 su bardağından sonrasını isterseniz gerekirse ekleyin. Evet, hamurumuz bakın artık toparlanmaya başladı. Yalnız bir 5-6 dakika daha yoğuracağız. İyice böyle kıvamlı bir hamur olsun. Hamurumuzu mayalanmaya bırakıyoruz. 2 kat olana kadar. Benim toplamda 45 dakikada mayalanmış oldu ama odanızın ısısına göre mayalanma süresi değişebilir. Hamurumuz mayalanırken biz de iç harcını hazırlayalım. Derin bir tavanın içine 4-5 yemek kaşığı sıvı yağ döküyorum. Ve küçük doğramış olduğum soğanları üzerine bırakalım. Bir büyük soğan kullandım. Eğer orta boy kullanacaksanız lütfen 2 tane olsun. Evet, kavrulan soğanların üzerine tuzu ekliyorum. Şöyle bir karıştırıp 1 yemek kaşığı biber salçası ve 1 yemek kaşığı da domates salçasını ilave edip salçanın kokusu çıkana kadar kavurmaya devam edeceğim. Baharatsız olmaz tabii. Yarım tatlı kaşığı karabiber ve yarım tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum. Baharatları damak tadınıza göre artırabilir veya azaltabilirsiniz. İnce bir şekilde doğramış olduğum ıspanakları ilave edeceğim. Şöyle bir karıştıralım. Çok fazla karıştırmaya gerek yok. Sonra kapağını kapatalım, bırakalım. Zaten birkaç dakika içerisinde pişmiş olacak. Ben ıspanaklı yaptım ama sizler sevmiş oldunuz. Başka lezzetlerle de tabii ki hazırlayabilirsiniz. Evet, ıspanaklı iç harcım hazır. Bakın kıvam bu şekilde. Suyu neredeyse yok. Evet, şimdi ocaktan alıyorum. Hemen başka bir kaba aktarıyorum ki çok çabuk bir şekilde soğusun. Hamurumuzun mayası geldi. 2-3 dakika daha yoğuracağım ki içerisinde var olan hava kabarcıkları çıksın. Şimdi daha rahat çalışabilme adına hemen masamın üzerine alıyorum. Öncelikle biraz un serpiyoruz ve hamurumu üzerine aldıktan sonra rulo haline getiriyorum ve 9 eşit parçaya bölüyorum.
Hamur parçalarını yuvarlayıp beze haline getiriyoruz. Bezelerin hepsini tek tek merdane ile açacağız. Büyüklüğü ise böyle pasta tabağından çok az büyük olacak şekilde olsun lütfen. Hepsini açtıktan sonra bize bir tane servis tabağı lazım ve yumuşamış tereyağı. Öncelikle tabağımızın tabanına tereyağından sürüyorum ve açmış olduğumuz bezeleri tek tek üzerine bırakıyorum. Tabi bezeleri yerleştirirken hepsinin arasına da bolca yumuşamış olan tereyağından süreceğiz. İster elinizle, isterseniz fırça yardımı ile bu işlemi yapabilirsiniz. Aralarını sürmek için toplamda 140 gram tereyağı kullanıyorum. Tereyağı yerine arzu edenler margarin de kullanabilir. Son katın üzerine de tereyağından sürüp buzluğa kaldırıyoruz. Buzlukta 10 dakika bekleteceğiz ki tereyağı donsun. Evet, 10 dakikanın sonunda üzerindeki tereyağı ve içindekiler de tabii ki dondu. Şimdi tahtamın üzerine alıyorum. Öncelikle elimle bastıracağım. İlk büyütme işlemini bu şekilde yapıyorum. Servis tabağından hatta biraz daha fazla bastırarak büyüyor. Şimdi üzerine biraz un serpip merdane ile açmaya başlıyorum. Hamuru açarken normalde merdaneye yapışmıyor ama oldu ki böyle yapışmalar oldu. Çok az un serpip açmaya bu şekilde devam edebilirsiniz. Tahtamın ebatında açıyorum. Ne çok ince ne de çok kalın olmayacak. Tahtam 50 santim çapındaydı ve o kadar büyüdü. Evet, hamurumuzu yeterince açtık. Şimdi 4-5 yemek kaşığı dolusu erimiş tereyağım vardı. Her tarafına şöyle gezdirelim ve daha sonra kaşığın tersiyle iyice yayalım yağımızı. Şimdi hamurun bir kenarından başlayıp ortaya doğru rulo şeklinde sarıyoruz. Karşısındaki kenarı da bakın aynı şekilde ortaya doğru rulo şeklinde sardık ve tam orta kısmından bölüyorum bıçakla. İki tane rulomuz oldu. Hamurumuz bayağı bereketli. Şimdi iki parmak kalınlığında dilimler kesiyoruz. Kesmiş olduğumuz dilimlerin bir tanesini alıyorum. Bakın katları çok belirgin. Şimdi parmaklarımla bastırıyorum. Diğer kesmiş olduğumuz dilimleri de aynı işlemi yapıyorum. Belki çok uğraştırıcı gibi gelecek sizlere ama kesinlikle öyle değil. Lezzeti aslında bu yapmış olduğumuz işlemlerde saklı. Şimdi hepsini servis tabağıma yerleştiriyorum. Bezelerimizin bir 10 dakika dinlenmesi gerekiyor ama bu dinlenme işlemini buzlukta yapacak. Bir 10 dakika orada bekleteceğiz.
Dinlenen hamura çok daha rahat şekil vermiş oluruz arkadaşlar. Evet, hamurumuz dinlendi. Şimdi tahtamın üzerine biraz un serpiyorum. Ve bir tanesini üzerine bırakıp isterseniz elinizle büyütebilirsiniz veya merdane ile de bu işlemi yapabilirsiniz. Kenar kısımlarını yukarı doğru kaldırıyorum. Ortasını ise bakın çukur haline getiriyorum. Şimdi harcımdan içine yerleştirip tam orta noktada bakın birleştiriyorum. Tepsi yerleştirirken kapattığımız kısım altta kalacak şekilde yerleştireceğiz. Şimdi diğer şekilde göstermek istiyorum size. Bakın yine dilimlerden bir tanesini aldım. Elimle bastırarak büyütüyorum. Çay tabağından biraz büyük olacak şekilde. Orta kısmına bir dolu tatlı kaşığı harcımızdan yerleştiriyoruz ve kenar kısımlarını bakın tam orta noktada birleştiriyoruz. Evet, şeklimiz hazır. Bir tane daha göstereyim. Yine dilimlerden bir tanesini büyütüyoruz. Parmakla bastırırken çok fazla böyle parmakların izi çıkıyorsa merdane ile şöyle üzerinden bir geçebilirsiniz. Tamamen düzleşmiş olacak. Evet, orta kısmına iç harçtan yerleştirdik ve kenar kısımlarını orta noktada birleştirdik. Göstermiş olduğum iki şekilden istediğinizi yapabilirsiniz. Evet, dilimlerin hepsi bitene kadar bu işlemi uyguladık. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime yerleştiriyorum. İki dolu tepsi katmer börek tadında poğaçalarım hazır. Üzerlerini örtüyorum ve bir 15 dakika tekrardan son mayalanma işlemi için dinlendireceğim. Evet, 15 dakika dinlendi. Şimdi üzerlerindeki örtüyü alıyorum ve yumurta sarısı ve su karışımı üzerine süreceğim şimdi. 2 tane yumurta sarısı ve 2 yemek kaşığı suyum var. Güzelce çırpıyorum ve daha sonra böreklerimin üzerine fırça yardımıyla sürüyorum. Üzerine hiçbir şey serpmiyorum ama isterseniz çörek otu veya susam serpebilirsiniz. Şimdi önceden ısıtmış olduğum 190 derecelik fırına veriyorum. Alt ve üst kızarana kadar pişireceğim. Bakın çok güzel bir şekilde kabarmaya başladı. Toplam pişme süresi 15 dakika ama tabii ki fırından fırına pişme süresi değişebilir. Lütfen bu nedenle kontrollü bir şekilde pişirelim. İlk tepsimi fırından aldım. Şimdi ikinci tepsiyi fırına veriyorum. Yine aynı şekilde alt üst kızarana kadar pişireceğim. İkinci tepsimiz de pişti. Hemen fırından alıyorum. Sıcakken börek tadında, soğuduktan sonra ise dediğim gibi poğaça tadında oluyor.
Dışı çıtır, içi yumuşacık, gerçekten enfes oldu. İç kısmını da göstermek için hemen servis tabağıma alıyorum. Henüz fırındayken kesinlikle çayınızı koyun derim. Sıcak ve ılıkken böyle çıtır börek tadında, soğuduktan sonra ise poğaça tadında. Bakın arkadaşlar, iç kısmı da iç dokusu da bu şekilde. Fazlasını buzluğa atabilirsiniz. Ani bir misafiriniz mi geldi? Yapacağınız şey buzluktan çıkarıp sadece ısıtmak. Biz çok sevdik. İnşallah sizler de çok seversiniz. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.